Merhabalar, bu videomuzda P D K S tanımları içerisinde yer alan aktivite tanımlarından bahsedeceğiz ve aktivite tanımlarının içerisindeki özel alanları tanımlamış olacağız. Öncelikle aktivite tanımları için tanımlarda, insan kaynakları tanımlarında P D K S tanımlarının alt başlığında yer alan aktivite tanımlarına tıklıyoruz. Aktivite dediğimizde personelin gün içerisinde yaptığı aktivitelerin takip edildiği durum. Belli saat aralıklarında personele tanımlayabileceğimiz işlemler aslında faaliyetler bir aktivite olarak tanımlanıyor. Burada örneğin bir aktivitenin içerisine girelim. Fazla mesai bire girmiş olduk. Burada sınıfı kısmında fazla mesai, normal çalışma, devamsızlık, hastalık veya diğer durumlar mevcut. Örneğin yemek aktivitesini açtığımızda dinlenmeyle karşılaşabiliriz veya yıllık izin gibi sınıfı seçmiş olduğumuz aktiviteye bağlı kalarak değişebilmekte. Bunun yanı sıra e, toleranslar dediğimiz erken başlama, geç başlama, erken bitirme ve geç bitirme var. Bazı firmalarda e, örneğin fazla mesaiye erken başlanması, geç başlanmasına müsaade ediliyor. beş dakika gibi veya onar dakikalar veya erken bitirilmesi, geç bitirilmesi yönünde dakikalar belirtebiliyor. Programdaki bütün bu alanlar başlama veya bitirme, diğer süreler dakika cinsinden işliyor. Ee, bazı firmalarda hiçbir şekilde tolerans göstermiyor. Denilen saatte e, faaliyete başlayacaktır deniliyor. E, bu tür durumlarda erken başlama, geç başlama, erken bitirme, geç bitirme gibi alanlara toleranslara girebiliyoruz. Buradaki takip kart no alanımız genellikle tek hareketin olduğu alanlarda kullanılıyor. Örneğin fazla mesai için şu anda konuşacak olursak ilgili aktivite adında personel fazla mesai yapmışsa bu durumda kart basıyor ve bu fazla mesaideki kart bilgisini alarak, takip kart no bilgisini alarak eşleşme sağlayıp puantajlarının hesaplanmasını sağlıyor. Veya yemek gibi durumlarda personelin yemek yiyip yemediğinin kontrol edilmesi adına personel kartını bastığında takip kart no ile eşleşme sağlıyor ve personelin yemek yiyip yemediği kontrol ediliyor. Burada çift hareket durumu dediğimiz P D K S'de süre hesaplanırken giriş ve çıkış hareketinin olması gerektiğini ifade ediyor. Dolayısıyla ilk hareketi giriş ve diğerine çıkış olarak kabul ederek aradaki farkı alıp hesaplama yapılacağını ifade ediyor. Onay dediğimizde personelin örneğin fazla mesai yaptığını düşünelim. Buradaki örnekten yola çıkarak aktiviteden. Fazla mesai yaptığında Fazla mesaisini kontrol eden kişinin, yani hesaplamasını gerçekleştirecek olan kişinin onayı olmadan fazla mesainin e, görünmemesini, yani e, kişi fazla mesaide çalışıyor ama e, onu puantajına dahil etmiyor. Onayı işaretlediğimizde puantaj hesaplamalarının kişisi fazla mesai yapıldığını görüyor. Buna onay veriyor. Onay verdikten sonra bu yapılan fazla mesai puantaj hesaplamalarına yansıyor şeklinde kullanmak için var. Uyarı göster dediğimiz alanda genellikle bu alan P D K S cihazlarından online veri alındığında kullanılıyor. Ee, yıllık izin, istirahat gibi aktiviteler olduğunda ve bu aktivitelerin içerisinde örneğin yıllık izin, istirahat gibi aktivitelerde uyarı göster işaretlenmişse personelin hareketi alındığında e, istirahatle olduğuna dair örnek veriyorum uyarı geliyor. Yani istirahatliyken çalışmaması lazım. Ama istirahat aktivitenin içerisinde uyarı göster işaretlenmişse personel e, çalıştı şeklinde uyarı gösteriyor. Burada da fazla mesai için konuşacak olursak uyarı gösteri işaretlediğimizde e, bunu görebiliyoruz. Bu alan genellikle yıllık izin, istirahat gibi durumlarda kullanılabilmekte. E, burada da mesela istirahate girdiğimizde sınıfı hastalık olarak belirtilmiş. E, bu şekilde tanımlayabileceğimiz, sınıflarını görebileceğimiz aktiviteler burada mevcut. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.